Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Bugün Remzi ile beraber Block Block Strike A K P indireceğiz. Yani hileli. Onunla beraber indireceğiz. Ee, o indirdi, ben şöyle indireyim hemen. Hiç anlatmadan arkadaşlar. Zaten görürsünüz orada. Şöyle ondan geriye doğru sayıyor. Bir saniye arkadaşlar. İşte. Evet arkadaşlar, yedi, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Sonra şurada bu tür dosyalı cihazı falan falan diyor. Onu tamam diyorsunuz. Aslında zarar vermiyor. Eğer böyle size çıkarsa dosyayı değiştirin diyorsunuz. Aşağı kapıyı kapatmaya gittirelim size. Sonra arkadaşlar şurada indirilmiş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca like atmayı unutmayın.